Normal bir insan olmaya zorladılar. Bana boş yere vakit kaybettirdiler. Olmayınca da anormal dediler. Anlamlar albayım. Bazı kelimelere sığmıyor. Ya var. Hani böyle bazen bir rüya görürsün ya. Hani sanki böyle çukur gibi bir şeyin içindesin. Dibindesin çukurun. Böyle bağırıyorsun. Sesin içine doğru gidiyor. Sesin çıkmıyor. Anladın? Ya da böyle hani birini görürsün. Peşinden böyle koşmaya çalışırsın ama böyle hareket edemiyorsun. Uzaklaşıyor gitgide senden. Ya da ne bileyim böyle uçurum gibi çok yüksek bir yerden aşağı düşersin ya rüyanda. Böyle düşersin düşersin. Dibe gittiğini görürsün yavaş yavaş. Kalbin böyle hızlı çarpmaya başlar. Nefesin kesilecek gibi olur. Tam böyle dibe çarparken <gasps> diye bir anda bir anda uyanırsın böyle.
Oh be, rüyaymış.
Hayatın ta kendisiymiş. Bensiz mutlu olamazsın. Bensiz mutlu olmana izin vermem. Tamam ben haksızım tamam. Haksızım ya tamam. Ama senin gidip o herifin kollarına mı atılman lazım? Ya bir insan bir üzülür, bir acı çeker be. Tamam beni sevme. Sevme beni tamam. Ama başkasını da sevme. Nefret mi edeceksin? Benden et. Ben senin nefretine de razıyım. Ben senin öfkene de razıyım. Ben senden gelecek her şeye razıyım. Yeter ki başkasını sevme. Günahlar albayım, günahlar. Farkında mısın bilmiyorum ama babaların günahlarını evlatları çekiyor. Hayatımı çaldı benim. Her şeyimi çaldı, oğlumu çaldı benim ya. Ben bunu hak edecek ne yaptım Ayşegül? Ben bunu hak edecek ne yaptım ki? Ne, ne, ne derdi var bu hayatın bende? Ne olur bir şey söyle ya. Yanlış yapıyorsun de. Bir şey söyle ne olur inanacağım ya. İndir şu silahı baba! Poyraz! Baba.
Ya o benim oğlum! Farkında mısın, değil misin bilmiyorum ama o benim oğlum! Hiç kimsenin ona dokunmasına müsaade etmem ben!